Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında uzun bir aranın ardından yine bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videonun konusu şu olacak. Ben bundan yaklaşık bir 2 ay önce Gainer videosu atmıştım ve Gainer videosunda bu kadar izlenmeyi düşünmüyordum. 5000 izlenmeye ulaştı ve altına bir sürü yorum geldi arkadaşlar. Bu yorumların teker teker hepsine cevap veriyorum ama artık gittikçe daha fazla yorum gelmeye başlıyor. Bu benim için çok iyi bir şey ama sizler için daha çok bilgilenmek amaçlı bu videoyu çekeceğim ve aklınızdaki bütün soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Şöyle bakmak gerekirse ben neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü ileriki günlerde ya da haftalarda tekrar sorular gelecek ve bu sorular aynı sorulara tekabül ediyor. Ve ben bunlara teker teker cevap veriyorum. Bazılarını hiç, hiç görmüyorum ve sonradan yani belki 2-3 gün geçtikten sonra cevap veriyorum. O yüzden ben böyle aksamaların çıkmaması için sizlere bu videoyu çekme kararı verdim arkadaşlar. İsterseniz ilk başta ilk önceki soruyla başlayalım. Merhaba kardeşim. Öncelikle teşekkür ediyorum video için. Eyvallah, sağ ol. Lütfen bana cevap verir misin? Boy 1.84, kilo 53. Hardline Pro Gainer mı kullansam, protein mi kullansam? İlk bu soruyla başlayalım arkadaşlar. Bu soruda şöyle bir şey söylemek gerekirse 1.84 boy, 53 kilo çok az. Çok çok az arkadaşlar ve şöyle bir şey var. Sen protein odaklı kullanırsan, yani protein tozu alsan mesela diyelim, çok fazla kütle üstüne koyamazsın. Sadece kas gelişimini desteklersin ve gün içinde çok fazla da yiyemiyorsan yine 53 kilolarda dolanırsın, 55, 54 öyle. Ama eğer bir gainer alırsan, gainer almana da hiç gerek yok aslında ama bu tür kişiler, yani 53 kilogram 1.84 boyda olan kişilerin midesi zaten küçük olduğu için almıyor arkadaşlar ve ben yiyemiyorum diyor gün içinde, yani çok fazla yemek yemiyorum diyor. Aslında bu çok normal bir şey. Aslında herkes şu an düşünüyor, kilo almak aslında çok basit bir şey. Ama şöyle bir şey var ki midesi küçük olan arkadaşlar tabii ki haznesi küçük olduğu için hemen doydum falan diyebiliyor. Daha fazla yerse tabii ki de tıkanıyor arkadaşlar. O yüzden Gainer'ı burada tavsiye ediyorum. Ben spor hocası kesinlikle değilim ve size akıl vermek de istemiyorum arkadaşlar. Sadece söylediğim öneriler bunlar. Gainer şöyle bence kullansın yani <laughs> yazdığınız arkadaş. Çünkü Gainer şöyle, sadece bu arkadaş için de değil. Mesela siz spora yeni başladınız, beslenmeniz hiç yok. Gainer sadece bir destekleyici arkadaşlar. Yani yediğiniz öğünlere mesela tatmin olmadınız, bugün az yedim, fazla yemedim diyorsanız, kalorimi dolduramadım diyorsanız takviye olarak Gainer'a başvurabilirsiniz. Şöyle mesela Gainer kütle aldırıcı arkadaşlar ve içinde bolca şeker olduğu söyleniyor. Ve bu da sizin Yanılgıya kapmayın sakın, böyle çok fazla şeker, çok fazla şey. Yağlandırıyor sizi. O zarganalığı atıyor mesela, yağlandırdıktan sonra bir de kas kütlesi ortaya koyuyor. Tabii ki de bunun sizin beslenmenizle de alakalı. Sadece gainer içerek, yani gainer'a bir öğün geçirmek hiçbir faydası olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bence gainer'ı kütle kazanmak için kullanabilirsiniz eğer beslenmeniz kötüyse. İkinci soruya geçelim şöyle. Reis cevaplarsan sevinirim. İlk defa bugün aldım, kullandım ve kaşıntı başladı. Sence normal mi? Şöyle bir etki olabiliyor. Gainer benim arkadaşımda da sivilce yapıyordu ve bende de fazla sivilceye sebep oldu. Yüzümde çıkmaya başlamıştı. Gainer'ı ben yaklaşık 1,5-2 aydır artık kullanmayı bıraktım ve şöyle sivilcelerin gittiğini artık görüyorum. O yüzden Gainer'ın yan etkileri olabilir. Eğer fazla rahatsız ediyorsa seni tabii ki de artık kullanmaya ya da doktoruna başvurabilirsin nasıl kullanabilirim diye. Reis spordan hemen önce mi veya hemen sonra mı içilir? Gainer biliyorsunuz arkadaşlar içindeki kalori miktarı yüksek olduğu için spordan önce içerseniz kesinlikle ve kesinlikle sporda mayışma oluyor biraz, yani bir ağırlık geliyor üstünüze, ağırlık çöküyor. O yüzden tavsiye ettiğim ve benim de her zaman yaptığım gainer kullandığım zamanlarda spordan sonra hasar alan adeleyi güzel bir besinle tamamlamak için gainer'ı kullanıyordum. Instagram'ımı aşağı şuraya koydum arkadaşlar. Şuradan da Instagram'ıma bakabilirsiniz. Sorularınız varsa cevaplarsınız zaten. Mesela bir tane arkadaşımız ilk defa kullanacakmış. İşte 1,5 kiloya yakın alacakmış ve günlük ne kadar kalori almam gerekiyor? 4-5 kiloluk bir artış için arkadaşlar şunu söylüyorum ben. Günlük şöyle tabiri vermek gerekirse kilo almak isteyen biri mutlak ve mutlak kilo almak çok kolay bir şey ama eğer harcadığın kaloriyi az tutarsan, şöyle yediklerin harcadığından fazla olursa kilo almaya daima başlıyorsun. Mesela siz hassas terazi alıp veya 100 gram 200 gram pirinci onu bunu internette 100 gram pirinç kaç kaloriye tekabül ediyor hepsini hesapladıktan sonra, yani iğne tanesine kadar hesaplarsanız ve bunu disiplinli bir şekilde her gün istikrarlı bir şekilde yaparsanız, şöyle diyelim mesela 3000 kalori yediniz, tükettiniz ve harcadığınızda 3300 kalori ve bu sefer kilo vermeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Ama harcadığınız kalori 4000 kalori ama aldığınız kalori 4500 olursa, yani 500 kalori fazladan alırsanız gün içinde, o da sizin kilo almanıza sebep oluyor. 600 kalori bence ideal arkadaşlar. 300 ile 600 kalori arasını çok fazla düşürmeyelim, çok fazla da yükseltmeyelim arkadaşlar. 18 yaşından küçükler kullanır mı? Evet, kullanır tabii ki de. Sadece söylediğim gibi ailenize başvurabilirsiniz veya bir doktora başvurabilirsiniz. Bir sakıncası var mı? Alerjiniz yoksa alerjisi olmayan herkes kullanabilir. Mesela Gainer kullanma düzeni nasıl? Her gün kaç ölçek ne kadar su veya süt mü söyler misin?
Demiş. Ben her gün 10 ölçek aslında tavsiye edilen 10 ölçekti mesela. Bir sabah 5 ölçek, bir de akşam 5 ölçek diye, ama bu da 15 servis, yani 15 güne tekabül ediyordu. Ben onu 5 ölçeğe düşürüp 30 güne yaydım. Şöyle söylemek gerekirse antrenmandan sonra 5 ölçek vuruyordum arkadaşlar ve o gün benim gainer tüketimim bitiyordu ve şöyle söylemek gerekirse ben ilk başlarda sütle birlikte karıştırarak içiyordum. Ama artık tadı çok fazla ağırlaşmaya başladı. İçemiyordum artık ve suya döndüm. Siz de yani bir müddet sonra zaten sizde de ağırlaşmaya başlayacak sütle kullanırsanız. 2 hafta içinde 1,5 kiloluk gainer bitti. 59 kilodan 62 kiloya çıktım. Büyüğünü alacağım. 2 hafta içinde 1,5 kiloluk gainer'ın bitmesi normaldir zaten. 1,5 kilo çok az. 59 kilodan 62 kilo, yani 3 kiloluk bir artışım var. Çok güzel bir gelişme bu. Senin için tabii ki de. Şöyle söylemek gerekirse hızlı bir sonuç elde etmek, yani her gün fazla kullanayım, fazla elde edeyim olmaz kesinlikle. İstikrarlı ve sabırlı bir şekilde yaparsanız arkadaşlar yavaş sonuç her zaman daha iyidir. Yani bir ayda kötü beslenip 60 kilodan 65 olmak var ve 3 ayda temiz beslenip 60 kilodan 65 olmak var. 3 aykinin sizdeki faydasını göreceksiniz zaten, yağlanma olsun şey olsun çok çok az olacaktır ama bir aylıkta kötü beslenmede tabii ki felaket bir şekilde yağlanmanız olacaktır arkadaşlar. Protein tozu ile gainer arasında kaldım. Hem hacim kazanmak hem de kas yapmak istiyorum. Hangisini önerirseniz gainer'e kas yapılır mı? Şöyle söylemek gerekirse supplementler kesinlikle kas yapmaz arkadaşlar. Sadece destekler kas kazanımını. Şöyle söylemek gerekirse ben supplement aldım. Öküz gibi olayım, işte o Instagram'da izlediğiniz 50-60 santim kol olan kişiler gibi olayım. Ya da bayağı büyük kaslarım olsun. Bunlar tabii ki de hayal ürünü arkadaşlar. Şöyle söylemek gerekirse natural bir vücut hiçbir zaman yani 50-60'a ulaşamaz kol olarak. Ben hoca değilim ama hocaların, çok profesyonel hocaların izlediğime ve duyumlarına samimi gördüğüm hocaları izliyorum tabii ki de. Hepsinde yani en fazla 48 pumplanmış hali 48 santim bir kolun. Sporcuların en büyük yaptığı hata protein tozu mu ilk başta alayım, gainer mı? Gainer tabii ki alın arkadaşlar eğer zayıf bir kütleniz varsa. Çünkü şöyle söylemek gerekirse zarganaysanız ve kötü bir kütleniz varsa, yani zayıf bir kütleniz varsa ilk önce gainer alın, yağlanmayı mağlanmayı yani derin arkadaşlar, yani boş verin.
Yağlanın güzel bir kütle koyduktan sonra bir yıl boyunca düzenli bir şekilde yaptıktan sonra ya da 1,5 yıl sonradan bir kilonuzu sabit tutun, sonra definasyona girin. Yani şöyle bir 3 ay kilonuzu sabit tutun ve aldığınız yağları sonra 3 definasyona girin arkadaşlar. Ve ondan sonra da zaten eğer beslenmeniz yine kötüyse protein tozu alın ki yaptığınız kas kütlesini yani ihtiyaç duyduğu protein miktarını yine de bir nebze olsun karşılayın ki kaybetmemek için, yani definasyon süresinde en aza indirgemek için kas kaybını. Arkadaşımız yazmış işte selam, haftada kaç gün spora gidiyorsun diye. Haftada ben arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse 6 gün spordayım. Şöyle 3 günlük antrenmanlar. Yani ilk önce ön kol, göğüs, arka kol. Yani göğüs, ön kol, arka kol. Yani birinci gün. İkinci gün sırt, omuz. Üçüncü günde bacak arkadaşlar ve sonra da dinlenme oluyor. Dinlenmeden sonra bir gün sonra tekrar aynı antrenmanı yapıyorum ve haftada şöyle söylemek gerekirse izlediğim videolara göre bence arkadaşlar haftada 2 kez çalıştırın her bölgeyi. Çünkü gelişim sağlamak istiyorsanız daha fazla adeleyi yormanız lazım. Mesela bir tane abimiz yazmış, yaş 31, kilo 54 ve boyda 1.76. Yani şöyle söylemek gerekirse spor yapma imkanım yok. Kullansam kilo alır mıyım diyor. Bu abimize söylemek gerekirse günlük aldığın kaloriyi hesaplarsan mesela, eğer öyle bir imkanın varsa, yani o kadar uğraşmak istiyorsan sadece gainer kullanarak tabii ki kilo alamazsın. Yediklerini de orada hesaplaman lazım kalorisini ve fazladan her gün günlük fazla kalori alırsan zaten kilo almaya başlarsın diyorum. Evet arkadaşlar, yani diyeceklerim bu kadar benim. Sadece demek istediğim sizlere, Gainer hiçbir şekilde, yani hiçbir supplement sizin internette gördüğünüz kolu 50-60 santim olan ve öküz gibi olan hocaların mesela gerçekten de çok güzel vücutları var. Sadece söylediğim gibi bu hocaların kesinlikle natural olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Hepsi iğne basıyor. Yani dediğim gibi burada izlediğim profesyonel hocalardan da tabii ki de bilgi alıyorum bu şekilde. Söylediklerim ve söyleyeceklerim bu kadar. Supplement sizlerin aman aman bir gelişimini sağlamaz. Sadece supplement destekleyici bir üründür. Kesinlikle arkadaşlar yanılgıya kapılmayın diyorum. Almak istediğiniz ürünleri zaten bana danışabilirsiniz. Instagram adresimize tekrar buradan koyuyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın.